Acı var mı acı?
Yok yok, acı yok.
Acı yok. Tamam, çok şükür. <laughs> Acı olmasın.
Teyze. Ağlamın arkasına otursaydı bari.
Sayın misafirlerimiz, hoş geldiniz. Evlenmek üzere belediyemize yapmış olduğunuz müracaatta evraklarınız tarafımızca incelenerek onaylanmış olup bir kez de sözlü onaylarınızı şahitlerinizin ve misafirlerinizin huzurunda sizden duymak istiyoruz. Gelin hanım, adınız ve soyadınız.
Suzan Cesur.
Teşekkür ederim. Damat bey, adınız ve soyadınız.
Yüksel Öztürk.
Teşekkür ederim. Sayın şahitlerimiz, sizleri tanıyabilir miyiz?
Bülent Hatipoğlu.
Aydın Cesur.
Teşekkür ederim. Sayın Suzan Cesur, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Yüksel Öztürk'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Yüksel Öztürk, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Suzan Cesur'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Şahitlerinizin huzurunda sözlü onaylarınızı dile getirdiniz. Ben de Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Nikah kıyılamaz. Ne yapıyorsun Mehmet Aga?
İtirazım var Tamer Bey.
İtirazım var, kıyılamaz abi.
Nedir abi?
Kıyılamaz abi.
Gerekçeniz nedir? Gerekçenizi sunacaksınız.
Kardeş onlar.
Ama iş işten geçti artık. Evet denildi. İmzalar atıldı.
Gençler mutlu olsun.
Duyamadık Tamer Bey, nedir dilekleriniz?
Gençler mutlu olsun, gençler mutlu olsun. Tek dileğimiz mutlu olsunlar.
Şimdi öyle dedin ki gençler mutlu olsun, yaşlılar mutsuz mu olsun gibi öyle bana öyle geldi yani.
E, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Gençlere verdik artık.
Dur, bence Turhan Bey daha güzel dileklerde bulunacak. Sen hazır, hazırlıksız gelmişsin.
Ne, ne?
Sen hazırlandın mı?
Neye?
Dilek dilemeye gençlere.
Onlar dilemiş zaten dileğini bize. <laughs> Beni çekme. <laughs> Nil bak.
Şimdi ben de pek hazırlanmadım ama gençlerimize ömür boyu mutluluklar dileriz.
Mutluluklar aynen. Alkışlayalım.
Alkışlıyoruz. Evet.